Gaziantep'te soğuk havaların gelmesiyle birlikte gribal enfeksiyonlara karşı etkili olan şiveydiz, doğal antibiyotik olma özelliğiyle yöre halkının kış aylarında tükettiği vazgeçilmez yemekler arasında yer alıyor. Turistlerin de ilgisini çekmiş bu şiveydiz. Gaziantep için özel bir yemek ve doğal bir antibiyotikmiş.
Hmm.
Bitki, sebze diye düşünüyorum ben bu şiveydizi. Siz yediniz mi?
Evet.
Hani onlar ete daha düşkün olur Antepliler de.
Tabii tabii. Yo, bunlar değil. Mesela orada kurutulmuş sebze de kış boyu yenilir.
Hı hı.
Yani her türlü yenilir, istifade edilir. Bu da onun gibi bir şey. Turistlerin dikkatini çekmemesi de mümkün değil. Yani çok güzel bir tadı var. Şimdi mesela bir evet, yani mesela bir görsel olsa da baksak mesela.
Ha, beğendiniz mi siz? Çok merak ettim gerçekten.
Çok güzel tabii.
Var, geliyor görselimiz.
Geliyor mu? Abi çok güzel.
Bakalım şiveydiz nasıl bir yemekmiş.
Buyurunuz efendim.
Ben hakikaten bilmiyorum, yemedim.
<laughs> Tabii.
Çok da merak ettim.
Hı. Ama burada tabii tabii gösteriyor ustamız.
Bu yapımını gösterecek galiba
Sesi var mı? Ne yapıyor? Ha, soğan da var işin.
Elindeki soğan şiveydiz değil herhalde. Bu şiveydiz değil, değil mi? Soğan.
Tabii soğan tabii malzeme olarak.
Nasıl bir şey? Şiveydiz'i görebilir miyiz acaba?
Şimdi onu tabii herhalde gösterecekler. Vaktimiz de var. Evet var. Bir sabredelim. Buyurun efendim.
Ha, şey yapıyor, terbiye yapıyor yoğurtlu.
Tabii yoğurt tabii. Tadını yoğurttan alıyor, soğandan alıyor, sarımsaktan alıyor.
Vallahi Antep'te hep alışmışız ya. Ciğer kebabı, işte Adana, yani Adana derken tabii Adana kebabı da var Antep'te.
Tabii. Evet. Tabii meşhurdur.
Meşhur işte cartlak kebabı dediğimiz ciğer eti çok meşhur.
Buyurun efendim.
Çiğ köftesi, içli köftesi, katmeri, analı kızlı yapıyorlar.
Buyurun.
Bakın burada da nohut var.
<laughs> Sebze.
Nohut, et, taze soğan.
<laughs> Müthiş bir şey. Bu sevilmez mi?
Oo.
Yenilmez mi ya?
Taze soğanın da girdiği valla her şey hemen hemen çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum taze soğanı.
Bak şimdi.
Oh, üstüne de nane kızdırdı.
Şuraya bakın. Evet. Daha yenilmez mi efendim? Buyurun efendim.
Evet ama ben şimdi şiveydizi anlayamadım. O hangisiydi acaba?
İşte bu. Yani yemeğe öyle diyorlar.
Yemeğin adı mı öyle? Ha, ben şiveydizi özel bir ot hani özel bir sebze var.
Tabii ya, tabii. Ha siz bir ürün, ot olan. Yemek, yemeğin şeyi böyle.
Et, nohut, taze soğanla yapılan bir yemek.
Evet. Evet.
İlginç.
Çorba şeklinde sulu yemek çok güzel ama.